Merhaba dünya diyelim değil mi? Her e, ilk blog girişinde belki <laughs> yazarlar bu şekilde yapıyorlardır. Sonuçta bu ortam gördüğünüz gibi birebir e, benim e, bir Word'de yazı yazmak, hatta Notepad kadar kolay. Tek yapacağım şey yayınla tuşuna basmak ve bir yandan yayınlanıyor. İlk yapacağım şey tabii ki bu live I D'imle Messenger kullanıcımla girmek. Bakın şu an Spaces'a gitti ve şu an canlı yayında resimleri ekleyebilirdik tabii e, yayınlanması için.
Peki bu live servislerini sadece işte e, bilgisayarlarımıza kullanabiliyor muyuz? Onun dışında işte mobil cihazlarımıza, cep telefonlarımızda kullanma şansına sahip miyiz?
E, mobil cihazlar gerçekten Türkiye'de çok penetrasyona baktığımızda artık yüzde yüz nüfusa yaklaştık. Yani yetmiş milyon nüfus varsa ortalama diyelim, yetmiş milyon şu an mobil kullanıcı var. E, ve bunların tabii ki hani çok büyük bir etkisi olacaktır. Dolayısıyla hani çok basit bir e, örnek yapmak istiyorum. Hemen e, cep telefonum, şöyle bağlantımızı da kuralım. E, aslında hemen şöyle herkesin görebilmesi için şuradan bir program açıyorum. Şu an cep telefonumuza bağlanacağız. Ee, Birçok kişi geçenlerde Microsoft Türkiye'den bir arkadaşımızın e, bebeği doğdu. E, Hemen iki dakika içerisinde hastaneden fotoğrafını e, kendi blogunda paylaştı. Biz de tabii çok etkilendik. E, Aslında bu çok güzel bir servis. Hemen bağlantımızı kuralım.
Bu arada bir program daha öğrenmiş oluyoruz. Şu an yaptığım, kullandığım program bilgisayarla bağlantı kurmak değil de görüntüyü aktarmak için kullanıyorsun sadece.
Evet. Görüntüyü aktarmak. Aslında şu an ben burada tıkladığımda cep telefonunu görüyorsunuz.
Şu an cep telefonu görüyoruz sanırım.
Şuradan dosyalara gidiyorum. Örneğin ben az önce çektiğim fotoğraflardan birisini açayım. Şurada e, böylelikle bilgisayarım açık olduğu için, evet, bu da kameramanların bulunduğu nokta. Hemen mesela bu resmi diyorum ki kameramanların bulunduğu kameralarla beraber send tuşuna basıyorum. E, hemen karşıma hangi yollarla yollamak istediğim çıkıyor. Diyorum ki bunu bir elektronik posta olarak paylaşacağım. E, ve aslında benim blogum üzerindeki şu adrese mail atıyorum. Yani benim Nuri Çankaya e, içerisinde bir posta adresim var. Send tuşuna tıklıyorum. Şimdi postamız gitti. Hemen gidelim. Bunun içerisinde blogumuza tekrar dönelim. Resmimiz hani aynı anda şu an ne üzerinden? G P R S üzerinden aslında biz internete bağlandık. E, artık bunu yapmak da gerçekten çok çok kolay e, birçok tüketici için. Yani birçok kişi S M S atmanın dışında artık M M S'ler, hatta elektronik posta okumalara başladı. Cihazımızın fişini çektiğimiz için gitti. E, böylelikle ben tekrar kendi alanıma döndüğümde, bakın şu an canlı hani, e, Nuri Çankaya nokta spaces nokta live nokta com e, T R T albümüne tıklıyorum.
Ve e, aynı anda bakın şurada üç tane resim olmuş. Birinci resim, ikinci resim ve şu an cepten gönderdiğim resim burada birebir e, yüklenmesi devam ediyor. Kolay bir şekilde hayatımıza giriyor ve böylelikle aslında hani aynı anda dünya ile eş zamanlı olarak biz e, resimler gönderebiliyoruz, e, bilgilerimizi paylaşabiliyoruz. Tabii telefonu yan tuttuğum için bunu yaparken evet resmimiz geldi bakın. E, neredeyse on beş saniye içerisinde evet. Bir anda cep telefonumuzla aynı anda e, bütün dünyayla bilgiyi paylaşmış olduk. Ama şöyle olabilir, diyelim ki ben Tolga ile anında paylaşayım bunu. E, bu birçok kişinin çok kullandığı bir özellik de aslında. E, mail e, kullanımı. Şöyle gidelim, Windows Live klasörümüzü açıyorum. Windows Live Mail, Outlook Express kullandınız mı daha önce bilmiyorum.
Evet.
Birçok kişi e, kullanmıştır. E, Türkiye'de de biz e, çok kullanıldığını biliyoruz. Windows Live Mail e, H T M L olarak aslında zengin bir kütüphanede e, elektronik posta alıp vermeyi sağlıyor. Hemen gidiyorum bakın şuradan. Yeni bir elektronik posta yaratıyorum. E, tolga at bilişim rüzgarı nokta com adresine resimler diyorum. Şimdi resim göndermek şöyle sıkıntılıdır. Herkesin belirli bir alanı var maalesef.
Vardı. Ve gönderme limiti vardır, kotası vardır.
Aynen. Ee, şuradan attach diyorum. Ee, resim ekleyeceğim. Ee, Windows Live Mail'in en güzel özelliklerinden birisi, hani klasik Outlook Express özelliklerini saymayacağım. Hani H T M L alıp verebilmek, haber gruplarına üye olabilmek, normal Outlook içerisinden bile yapamadığımız şeyler aslında bunlar. Ee, bu ekranlar çok kolaylıkla yapabiliyoruz. Az önceki kırılan notebook'a kaydettiğimiz ama e, bir tarafta tabii o şakaydı, seyircilere söyleyelim. Hani biz notebook kırmadık aslında. Ee, bütün bu demonun hani içeriğinde de göstermek için bakın resimleri koydum. Çok güzel. Mesela şu resim e, diyorum ki çok küçük bir boyda olmasın. Biraz daha bir megabayt. Şu resim şöyle bir efekte sahip olsun. Bu resimse biraz daha böyle hani farklı bir formatta olsun.
Daha gönderme aşamasında bunları
Resimleri
Aynen.
ayarlayabiliriz.
gönderirken bile düzenleyip onlara
Evet.
Gönderirken böylelikle dosya boyutu megabaytlarca, yani siz buraya yirmi megabaytlık fotoğraf koydunuz.
efektler verebiliyoruz.
Bütün dosya boyutunu bir megabaytın altına indirip çok güzel okunur bir mail atma şansınız var. Ee, gönderelim mailimizi.
Bu arada izleyicilerimizin bunları yapabilmesi için sadece bir Live I D'ye sahip olması ve
Ee, aynen. Bunların hepsi ücretsiz. İnternetten e, download edebildiğiniz aslında küçük bir paket var. bir buçuk megabaytlık. Onu indiriyorsunuz. Kurmak istediklerinizi soruyor. Eminim birçok izleyici aslında Messenger'ı e, kullanıyor. Türkiye çünkü bu konuda çok e, sohbeti seven bir ülke. yirmi altı milyon kullanıcımız var.
üçüncü sıradaymışız sanırım.
Evet, dünya üçüncüsüyüz bu alanda. E, hani sahip oldukları bu e, aslında Kullanıcı adıyla çok rahatlıkla yapabiliyor. Yani şurada bir örnek göstereyim. Mesela Tolga'ya e, gönderdiğim mail içerisinde bakın. İsterse Tolga aldıktan sonra Play Slideshow tuşuna basıyor. Böylelikle bu resimlerin tek tek açılmasına gerek kalmadan web sitesi üzerinden e, izleme şansını buluyor. E, bakın yine az önceki fotoğraf. Bu daha büyük, hani efekt verilmemiş hali e, aslında orijinal bir şekilde burada durmuş oluyor. Sonuç, e, Live Space bizim için kullanışlı dedik. E, bu alanlar bizler için çok kullanışlı. E, cep telefonundan göndereceğimiz resimden buradaki paylaşımlara kadar birçok şeyi e, Windows Live e, servislerini kullanarak gerçekleştirebiliyoruz.
Bunun yanında live servislerin içinde e, search de yapabiliyoruz değil mi?
Evet.
Arama yapabiliyoruz.
E, bu konuda da dünyada en hızlı büyüyen ülkelerden birisi olduk. E, arama motoru deyince nedense akla hep tek isim gelirdi son yıllarda ama hani biz e, yıllar öncesinde hani farklı servisler kullanırdık. Bu değişim sağlanırdı. E, sadece mesela bir live nokta com'a girdiğimizde şöyle bir bilişim rüzgarı diye bir arama yapalım. Bakın metin tabanlı arama, e, resim tabanlı arama yapmak. Bakın sadece bakın Çağlayan Arkan konuk olmuştu hemen. Çağlayan Arkan'ın bilişim rüzgarı ile ilgili e, görselleri çıkıyor ve son olarak göstereceğim de video. Ee, İlker'in mesela iki yıl önceki bilişim rüzgarındaki hali.
Evet. Yıldız tornavida nokta
Sadece üzerine gittiğimizde
O çok hızlı çalıştı. Şu andaki bağlantımızda bir klasik A D S L bağlantısı inanılmaz hızlı.
Ve bunu anlık internetten yapıyor. Görsel işleme falan yok.
evet.
Sadece internetten.
Sadece üzerine gidiyorum ve hani bu e, YouTube'den e, farklı izlesene nokta com gibi Türkçe sitelerden veya farklı video sitelerinden olabilir. E, dikkat ederseniz e, içerisinde bilişim rüzgarı geçmesi gerekmiyor. Hani bilişim rüzgarı ile ilgili anlamlı bir arama gerçekleştiriyor. Bu gelecekte konuşacağımız Web üç sıfır dediğimiz anlamsal, semantik web. E, bunun adımını da biz Microsoft olarak atmış durumdayız diyorum ve Windows Live ile ilgili kısmı anlatmış oluyorum.
Peki. Peki Sayın Çankaya, çok teşekkür ediyoruz. Windows Live servislerine ilişkin merak ettiklerimizi yönelttik size.
Ben teşekkür ederim.
İkinci bölümde de yine e, önemli sorularımız olacak. Ve efendim, Türkiye Bilişim Derneği, bilişim sektöründe çalışan